Kohlidi Menajer Cup iki bin sekiz. Muhteşem bir atmosfer ve işte Kohlidi'nin orijinal müziği. Kohlidi'nin orijinal müziği. Teknik ekip, herkes burada. Teknik ekipten görüntüler alıyoruz. Evet, Kohlidi iki bin sekiz. Menajer adayları buradalar.
Taner abi gördün mü?
Hepsi teker teker geliyorlar sayın seyirciler. Muhteşem bir atmosfer.
Haydi!
Herkes burada.
Kapıdan gidin hemen içeri görün bir de.
Merhaba.
Abi de bunu al yanına getir, diğerleri burada bırak.
Herkes burada. Ben de buradayım.
Oğlum battaniye hay sokayım battaniye. Hiç bak ayakkabınız hiç.
Hadi hadi hadi. Ve Kral Hocası'nın sahibi de burada. Tamam Mustafa'cığım, hoş geldin. Ne haber Taner abicim?
Evet, menajerler var. İşte hakiki kohliman.
İşte I am a Kohliman. Wolverine de gelmiş. Aç tırnaklarını, soka soka gel Wolverine.
Beyler içeri bavulu sokmayın. Beyler lütfen bavulları köşeye koyun bavulları.
Aç tırnaklarını.
Bonjour. Bonjour. Sefa almaya. Mustafa. Hadi gel ben de Sefa almaya gidelim.
Monsieur.
Ne haber White abi?
İyi Cemal, sen ne haber?
Aslanım benim be.
Oğlum var ya, yüz altmış tane rozet getirdim ama bugün değil. yirmi tanesini getirdim bugün.
Pronu yakacağım mı Erman?
Ahmet'im ne haber?
Kemal, Kemal sen gel Kemal.
Ahmet gitsene be Selçuk'a yardıma.
Ne haber?
Oo,
Aa, güzel iş.
müziğimiz nasıl oğlum? Müzik. He?
Baba.
Yukarıda odalar.